Paran olsaydı hangisini alırdın? 98,5 ay parça beklemek isteyenlerin tercihi çakma Çinli motoru 250 SR mı yoksa fakirlerin racing motoru RS200 mü? Videoya geçmeden önce SR kanalına abone olup like atarsan beni çok mutlu edersin. Bu arada kanal 6K oldu. Hepinize çok teşekkürler. Daha yolumuz çok uzun. 250 SR 249.2 cc, 4 zamanlı tek silindirli, sıvı soğutmalı, beygir gücü 26, azami torku 22.0 Nm olan 12 litre depoya sahip 165 kilo ağırlığında bir motosiklet. Sıfırını güncel olarak liste fiyatında 170 bin lira bandında. Top speed olarak da yazılımsız şekilde 157, yazılımlı şekilde de 168'e kadar çıkmış SR. RS200 tek silindir, 4 zamanlı, beygir gücü 24.40, azami torku 18.60 Nm olan 12 litre depoya sahip 154 kilo ağırlığında bir motosiklet. Sıfırını güncel olarak 150 bin bandında bulabiliyorsunuz. RS200'de eski modeller 160'a kadar çıkıyordu ancak güvenlik nedeniyle şu an 145-150 arasında top speed'ine ulaşabiliyorsunuz. Peki siz olsaydınız hangisini alırdınız? RS200 mü yoksa çakma Çin motoru 250 SR mı?